Hiranur. Nereye geldin? Parka mı geldin? Tamam hadi oynamaya gideceğiz. Bade. Bade hadi oynamaya gidelim. Hadi bekleyin yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidin. El ele tutuşun. Hira güzel mi park? Yavaş yavaş gidin. Hadi koş sen de Bade'nin yanına koş. Koş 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 koş. Oradan kayamazsınız Bade. Gel. Gel küçüğüne gidelim. Hira gel. Gelin buna oturun çabuk.
Otur bakayım. Otur oraya.
Hadi otur buna. Sen de otur.
Hira gel, Hira gel.
Oturabilecek misin Hiranur?
Hira gel, ayaklarını aç. <laughs> Bak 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 bak.
Hadi oynayın.
Oyna oyna oyna. Otur. Çekiyor sizi videoya.
Hira. Hira senin bacakların küçük kaldı burada Hira. Gel. Gel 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 gel. Koş Bade'nin yanına bak, Bade nereye gitti? Koş. Hiranur hadi koş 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 Bade'nin yanına git. Gel. Gel orada küçüğünden kayalım. Hiranur. Gel küçük kaydırağa gidelim gel.
Elinden tut.
Gel. El ele tutuşun Bade.
Bade Hira'nın elinden tut. Tut elinden götür.
Yavaş. Bade önüne bak. Hadi gelin bakın buranın merdiveni de var. Buradan da çıkabilirsiniz. Gel. Gel gel gel.
Yok mu burada?
Yok. Hadi çık Hiranur.
Hadi bekle Bade, bekle Bade.
Çık anneciğim.
Bekle Hira gel.
Çıksana. Gel gel ben seni çıkarırım gel. Hadi çık. Çık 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 çık. Yürü. Çık çık çık. Hadi. Hadi git bakalım. Çık oraya. Çık oradan da çıkabilirsin bak. Hadi çık. Git bak Bade de kayacak. Hadi çıksana Hiranur. Çıksana merdivende. Sen niye korkuyorsun kaydıraktan Hiranur? Gel. Gel çıkalım. Gel beraber çıkalım.
Hira bak. Neden aşkım?
Hadi yürü gel. Gel merdivenlerden çıkalım gel. Gel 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 bak orada merdiven var. Gel koş koş koş. Gel.
Gel koş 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 gel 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 gel.
Hadi git merdivenlerden. Sen niye bugün oynamak istemiyorsun? Niye oynamak istemiyorsun? Salıncağa mı binelim?
Anneciğim yavaş anne.
Hadi gel salıncağa binelim gel. Gidip sıra bekleyelim. Gel. Yürü. Tamam sen yürü ben seni yürüteceğim. Hadi gel. Yürü. Gel. Bade gel. Gel salıncağa gidelim. Hadi gel.
Ha Bade gel.
Bak Bade şov yapıyor. Gördün mü? Bade gel.
Hadi Hiranur yürü. Yürü.
<laughs>
Evet, şov yapıyor. Sen de korkuyorsun. Wow, he, sevindin mi? Hadi gel sıra bekleyelim. Kızı indirelim oradan. Gel. Hadi. Gel bakalım. Hadi gel. Burada bekleyelim. Biraz daha git. Bekleyelim hadi.
Mavi.
Kimi çağırıyor?
Mavi.
Bade orada oynuyor. Gelecek şimdi. Seni sallayalım. O da gelsin. O da binsin. Tamam mı? Çağır Bade'yi.
Mavi.
Bade gel. Gel yavaş. Bade, Bade. Yavaş. Yavaş hadi salla. Evet hadi bakalım. Güzel mi? Bak Bade seni sallıyor. Bak bak Bade burada. Kaydırağa gidiyor.
Abla.
Evet kaydırağa gidiyor.
Abla.
Çağır Bade'yi.
No. Anne.
Bade'yi çağır.
You. Anne.
Niye yok?
You.
Çağır Bade'yi.
Mavi. Mavi.
Gelecek şimdi, o da sallanacak, tamam mı? Onu da sallayacağız. Bade kaysın gelsin. Onu da sallayalım. Güzel. Oo, Hira uçuyor. Hira uçuyormuş. Bade'yi de çağır, o da binsin.
Mavi.
Şimdi gelsin Bade. Huu, Hira uçuyor.
Mavi. Mavi.
Şimdi hadi inelim.
O da.
Kayalım birazcık. Niye yok? Bak abi bekliyor seni. O da binsin birazcık. Hadi gel inelim biraz gel.
Kapısını aldı bunlar.
İnelim biraz, abi de binsin, sonra tekrardan bineceğiz. Tamam mı?
Abi Göktü. Bak o abi bekliyor.
Gel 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 gel. Hayır bak düşersin bak. Gel Bade'nin yanına gidelim. Ben gidiyorum Bade'nin yanına. Gel abi binsin. Birazcık abi binsin, bindireceğim seni tekrardan. Gel hadi gel. Bade. Hadi gel Bade'yi çağıralım gel. Bak Bade orada. Bak Bade seni çağırıyor. Hadi gel gidelim bak. Tamam biraz abi. Niye öyle yapıyorsun sen anneciğim? Başkaları da binmesi gerekiyor.
Hadi gel inek.
Tamam mı? Bir daha öyle yapma. Tamam mı? Yok. Yapmayacağım bir daha öyle. Bak Bade seni sallamaya geldi, kaçtı.
Abla.
Bade.
Gitti Bade ne güzel oynuyor. Sen de onunla oyna.
Babi.
Çağırıyorsa ama sen git oraya.
Babi.
Git kay sen de onunla birlikte.
Abla. Abla. Abla.
Kimi çağırıyorsun?
Abla.
Abla kim?
Ah.
Git oyna ablayla hadi. Git Bade'nin yanına da git koş. Hadi. Gidelim Bade'nin yanına git bak Bade orada ne yapıyor. Çağır Bade'yi. Hadi bak Bade orada oynuyor. Bade'yi çağır. Sen de oyna Bade'yle hadi. Hadi oyna. Çağır Bade'yi. Söyle Bade. Çıkacak mısın? Hira güzel mi? Bade.
Ay yavaş ol, yavaş yavaş.
Hira. Hiranur.
Sakat olacağım.
Bana bak Hiranur.
İniyor bu iniyor.
Düşeceksin, ne yapıyorsun?
Ay gel gel gel.
Bade'yi mi çağırıyorsun? Ama oynamıyorsun Bade'yle.
Babi.
Bade'yle oynamıyorsun. Aa geldi Bade. Bak seni sallıyor gördün mü? Bade gel salla Bade.
Babi.
Bade.
Babi.
Tamam gelecek sallayacak seni.
Bye.